Havanın notlarına bakalım. Biliyorsunuz son günlerde kar yağışı etkisini sürdürmeye devam ediyor yurt genelinde. Arkadaşlarım canlı haritayı ekrana taşıdılar. Yine yurdun genelinde yağışın etkili olduğunu söylemek mümkün. Özellikle Güneydoğu Anadolu ve Karadeniz'in doğusunda yağışlar etkisini oldukça arttırmış durumda. Tabii bir yandan İstanbul için de uyarılar var meteorolojiden. Özellikle de bugün için İzlanda kışının geldiği yönünde bir uyarı. Hava sıcaklığı hissedilir derecede bugün İstanbul'da düşecek. Muhabir arkadaşım Erdal Kuruçay bizi bekliyor. Daha fazla detay verecek bu konuyla ilgili. Hemen Erdal'ın bulunduğu noktaya gidelim. Ona günaydın diyelim ve sözü Erdal sana bırakalım.
Günaydın Cansın Helvacı. Kuzey eksenli hava hareketi yurdu etkilemeye devam ediyor. Sıcaklıklar da ciddi oranda düşüş gösteriyor. An itibariyle İstanbul genelinde 4 ila 6 derece, fakat öğleden sonra kar yağışı, karla karışık yağmur öncelikle öğlen saatlerinde etkili olacak. Ardından da kar yağışı etkili olacak. Tabii böyle olunca da sıcaklıklar hızla düşmeye devam edecek. -2 ila -4 dereceye kadar yavaş yavaş hava sıcaklıklarının düşmesi bekleniyor. An itibariyle İstanbul'da yağış yok. Gece boyunca geçiş yağmurları oldu. Karla karışık yağmur sabaha karşı etkili olmuştu. Fakat şu an itibariyle İstanbul'da biraz daha parçalı bulutlu hava hakim. Fakat öğleden sonra esas beklenen kar İstanbul'da etkili olacak ve yaklaşık 4 gün etkili olması bekleniyor. Yaklaşık da 10-12 santimlik beyaz örtünün her yeri kaplaması bekleniyor. Denizde şu anda dalgalar var. Tabii fırtınanın şiddeti de yer yer 40 ila 50 kilometreye kadar çıkıyor. İDO ve BUDO seferlerinde iptaller var. Vatandaşlarımız, kullanacak vatandaşlarımız mutlaka internet sitesinden kontrol etmelerinde fayda olduğunu hatırlatalım. Evet, İstanbul'da beklenen kar öğlen saatlerinde gelecek demiştik. Hava sıcaklıkları da hızla düşmeye devam ediyor. İzlanda kışı İstanbul'da Marmara bölgesinde etkili olacak. Sadece İstanbul değil, çevre illerde de yine kar yağışının etkili olması bekleniyor. Edirne'den zaten gece saatlerinde kar yağışı kısmen giriş yapmıştı ve yaklaşık 3-4 saat sonra İstanbul'un yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili olacak. Ardından da kent genelinde etkili olması bekleniyor. An itibariyle 4 ila 6 derece, fakat hava sıcaklıkları düşmeye devam edecek. Kar yağışı akşam saatlerinde tam anlamıyla tipi şeklinde etkili olacak ve yaklaşık 4 gün sürmesi bekleniyor. Özellikle trafiğe çıkacak vatandaşlarımız mutlaka kar lastiğini bulundurmaları gerekiyor. Bunu da hatırlattıktan sonra Çengelköy'den sözü tekrar merkeze bırakalım. Cansın Helvacı.